Lamba atışı.
Oo, ah, kanepe atışı.
Buzdolabı vuruşu.
Wow! Hey!
Vay canına, bu bir bilgisayar ben suyu bardağı atışı. Oyun budur.
Wow, evet.
Evet, aferin Tom.
Hala garaj pimponu mu oynuyorsunuz?
Ee,
Aa, adamım kaçırdım.
üzgünüm Ginger.
Aa, bütün gün oyuna hazırlandım.
Pajama, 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 pajama pants.
Ama Bayan Van Trax okuldan sonra çılgın becerilerimle dikkatleri dağıttığım için beni okulda tuttu.
Sınıfa top atmak dikkatini mi dağıtıyor? Ne zamandan beri?
Beni cezalandırmaya bayılıyor.
Bak ne diyeceğim Ginger. Bir tura daha varım. Çünkü bu garaj hep garaj pingpongunun suç olmadığı bir yer olacak. Ha!
Oh, hey!
Aa, hayır, bu ev sahibi.
Tom, majestelerinin tam gözüne vurdun. Pretty Lord'um, bu büyük suç için bizi topraklarınızdan atmayın.
Sizi atmak mı? Pimpong oynamak için mi? Asla.
Oh, vay.
Ama sizi kovuyorum çünkü burayı satıyorum yani.
Ne?
Çıkmak zorundasınız. Güle güle.
Aa, hayır.
Ne?
Evini neden satıyorsun?
Ah, emlak anlaşmaları karmaşık ve sıkıcıdır. Ama belki şarkıyla açıklarsam sana mantıklı gelebilir.
I want to live on tropical island. Eat coconuts and frolic on semi-dry land. Oh, party and play aboard yachts on seas. Ride down the lava on tiki skis. And most of all, finally find love of my life.
Aa.
Burası bizim evimiz. Demek istediğim ne yapacağız?
Ah vah vah, yumuşak ve zayıfsın. Dağ köyünde küçük bir çocukken dikenlerin üzerinde kayadan battaniyelerle uyurdum ben. Aa, ama sen garajı satıyorum diye mızmızlanıyorsun.
Çünkü burası bizim ofisimiz.
Belki yeni sahibi kalmanıza izin verir. Durmadan en iyi arkadaşları olduğunuzu söylüyor.
Gerçekten mi? Yeni sahibi kim peki?
Şey, aa, şey gibi şey, ıslık gibi. E, C ile başlıyor. C O O.
Ne?
Ne?
C E O mu? O bizim en iyi arkadaşımız değil, en büyük düşmanımız.
Ha, ben senin yaşlarındayken gerçek bir düşmanımız vardı. Uchi Gölü'nde yüzerken bizi ısıracak olan insan ısıran öfkeli balık.
Neden Uchi Gölü'nde yüzerdiniz ki?
İnan bana orası Yaks Gölü'nden çok daha güvenli.
Ama lütfen, hayır. C E O dışında kim olursa olsun ev sahibi geri gel.
Bana artık adı adımla hitap edin. Kum sahibi. <laughs>
Aa. Ee, Hank, neden bahçeyle uğraşıyorsun?
Bahçeyle uğraşmıyorum Tom. Bitkilerimi kazıyorum ki onları yanımda götürebileyim.
Hank, henüz pes etme, tamam mı? Savaşmadan gitmeyeceğiz.
Tamam. Geri dönüyorsunuz küçük dostlarım.
Ah!
Aa.
C E O burada ne yapıyorsun?
Keyfini çıkarıyorum. Seni yendim Tom. Barton, Fredo, Mini.
Aa...
Sakın düzeltme, isimlerinizin önemi yok.
Ama bu ne?
Aa, o nedir?
Benim müzem müzesinin ilk parçası. Seni sokağa attığımda buraya koyacağım şey bu.
Ha?
Eskiden umutlarınızı ve hayallerinizi koyduğunuz yerde güzel görüneceğini düşünüyorum, değil mi? <laughs>
Bu garajı almasına izin vermeyeceğim. Merhaba ev sahibi, ben C E O'nun kardeşi. Garajı onun için almamı söyledi. O zaman bu anlaşmayı bitirelim. Ne dersin?
Eğer C E O'nun kardeşiysen niye bu kadar kıllısın?
Aa, tıraş olmak fakirlerin işidir.
Sen nasıl dersen C E O'nun kardeşi. <laughs> Bana ödeme olarak küvet dolusu para getirmen şartıyla anlaşma yapabiliriz.
Evet.
Aa, bu anlaşmayı güvenilir bir el sıkışmasıyla bitirsek nasıl olur?
Hey, sıkışma yok. Anlaştığımız gibi küvet dolusu para.
Anlıyorum. İyi günler efendim. Başka bir plan gerekiyor. Ev sahibi, oturun. Hindistan cevizi yesenize.
Ve şimdi garajı elinizde tutmanızı sağlayacak garantili bir şarkı sunuyoruz. You don't need to go to a tropical island. We have coconuts and big sand too. No need for the big waves of the ocean. We can leave the garden hose running for you.
Bravo. Şimdi bana hayatımın aşkını gösterirseniz belki kalırım.
Henüz o bölümü halletmedik ama hiç kıyı sörfü yapmayı denediniz mi?
Ah. Oh.
Hmm, pekala, gösteri sona erdi.
Hayır.
Toplanmaya başlayın.
Ah.
Aa, oh.
Senin için yaptığı onca şeyden sonra gerçekten garajdan vaz mı geçiyorsun?
Bitti Ginger. Her şeyi denedik. Hindistan cevizi, kum, kılıklar.
Hatta kıyı sörfünü bile.
Ama ev sahibine en çok istediği şeyi veremedik. Hayatının aşkını.
Hayatının aşkı ha? Her ikimizin de sorununu çözebilecek bir fikrim var. Bugün cezadayken Bayan Van Trax'a bir şey oldu. Çocukları korkutmak için kullandığı maskeleri temizliyordum. Hatta birkaç tanesi kendi yüzüydü. Aa! Bayan Van Trax, tepegöz olarak bir resminizi çizdim diye verdiğiniz bu ceza biraz korkunç. <laughs>
Oo, fark ettiğin için teşekkür ederim. Yalnız yaşıyorum. Bu yüzden çocukları cezalandırmanın yaratıcı yollarını düşünmekten başka yapacak bir şeyim yok.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Bayan Van Trax bekar ve ev sahibi birileriyle tanışmak istiyor. Yani onları bir araya getirirsek bana ceza vermek için vakti olmayacak.
Ve ev sahibi aşık olursa buradan ayrılmak istemeyecektir ki bu da garajı satmayacağı anlamına gelir.
Sanırım bir şeyin peşindesin.
Evet, sanırım bu şeyleri çalmak için ders almak gerekiyor.
İzin ver deneyeyim. Televizyonda kemanla ilgili bir sürü şey izliyorum.
Hmm.
Vay canına.
Televizyon beni asla hayal kırıklığına uğratmadın.
Geldi. Çocuklar unutmayın, romantik olun.
Ben çocukları korkutan maskeler reklamınız için buradayım. Aa, Thomas, seni korkutucu maskelerin dünyasında göreceğimi hiç düşünmezdim.
Sanırım bu gecenin sürprizlerle dolu olduğunu göreceksiniz.
Sadece maskeleri istiyorum.
Ah, aceleniz ne? Lütfen içeri gelin.
Oh hayır. <laughs> Burada neler dönüyor biliyorum. Bu romantik ortamı uygun bir beyefendiyle beni tuzağa düşürmek için ayarladın. Öyle değil mi?
Aa, aa, hayır.
<laughs> Herkes benim gibi güzel ve bilgili bir kızın bir erkek aradığını düşünüyor. Ama aramıyorum.
Ama dediniz ki, yani bütün gün oturup vereceğiniz cezaları düşünüyorsunuz.
Ah evet. Yapmayı sevdiğim şey bu. Ve akşamın geri kalanında bunu yapacağım tabii.
Aa.
Tamam Tom, bana mutfakta bulduğun şu nadir küfü göster bakalım. Burada neler oluyor? Bu romantik durumu buradaki seçkin hanımefendiyle beni tuzağa düşürmek için mi ayarladınız?
<laughs> Saçma değil mi?
Aa, hayır, işe yaramıyor.
Sadece biraz daha zorlanmaları gerek. <clears throat> Vay canına, bizi gerçekten çözdünüz. Lanet olsun, sizi kandırmanın kolay olacağını ummuştuk.
Kolay. Sizin sorununuz da işte bu. Her şeyin kolay olmasını istiyorsunuz.
Hmm, çok doğru. Bugünün çocukları yumuşak ve zayıflar.
Evet, öyleler. Bana çocukların bugünlerde nasıl olduğunu anlatmaya devam edin.
Şey, hep şikayet ediyorlar.
Ne şikayetler değil mi? Evet, evet. <laughs>
Ben çocukken asla şikayet etmezdik. Biz kayaların üzerinde dikenden battaniyelerle uyurduk.
Aa, bana daha fazlasını anlatın.
<laughs>
İşe yarıyor. Garajı kurtaracağız.
<laughs> İnanılmaz ama şey, söylesenize tropik adalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, ben hep bir adada yaşamak istemişimdir.
I finally live on tropical island, 'cause I found the love of my life.
I'm the love of his life.
Ama çocuklar tropik bir adaya kaçarlarsa garajı yine kaybediyoruz demektir.
Ah, bir dizi tırnak yedirten iniş ve çıkıştan sonra planımız sonunda hep iniş, iniş, inişte.
Ama Bayan Van Trax gidiyor. Yani planın yarısı işe yaradı. Benim olan yarısı.
Aferin sana Ginger.
Aa, buna pişman olacağım. Aa, aa! Al sana Van Trax.
Ginger! Ne düşünüyordum bilmiyorum ama az önce kendini bir haftalık hapis cezasına mahkum ettin.
Aa, hayır, bir haftalık ceza mı? Sanırım bunu deli dolu olduğum için hak ediyorum. Bir dakika. Bana ceza veremezsiniz. Siz tropik bir adaya gideceksiniz.
Ah, üzgünüm yakışıklı. Sevdiğim her şey buradayken bu kasabayı terk edemem. Özellikle cezalandırılması gereken birçok çocuğu kastediyorum.
Anlıyorum. Bu durumda ben satmıyorum. Bu olağanüstü kadını bırakamam.
Evet.
Evet, işte.
Evet.
Başardın Ginger.
Garajı kurtardın.
Dikkat et. Şu an güzel bir bayandan ceza almak üzeresin. <laughs> Ondan sonra akşam yemeği.
Bu hoşuma gider ve umarım üçüncü sınıfı seversin çünkü asla geçemeyeceksin.
Aa! Aa! Fedakarlığımı sakın unutmayın.
Vay canına, cesur bir çocuk.
Buyurun.